Koma bölgesindeki oylar dedi.
Ama o da mesela bir sıkıntı abi.
Abi şey bu arada ee, Catsy. Efendim Erlik?
Şey de bir sıkıntı.
Heh.
Şey de bir sıkıntı. Hani toplantının beklentisi. Yani yani açıklansın açıklansın.
Evet, ben onu söyledim ben de. Evet.
Belki adam yani onu bile konuşmuyorlar belki. Bir dahaki şeye falan bıraktılar ama burada böyle bir sabırın şeyi var.
Yo, onu konuşuyorlar ama işte buradan resmi açıklama çıkmadığı sürece millet tepki verecek.
Şeye dayanmışsın.
Yani bugün bile ki bundan önceki toplantılarda bile veriliyordu. Bugün artık Cumhurbaşkanı adayı altında toplandılar. Milletin beklentisi normalden de çok çok yüksek ve bugün resmi bir açıklama gelmeyecek çok muhtemelen diye düşünüyoruz yani.
Hı hı.
Ee, yani kulis mulis çıkar da halk kulise şey gözüyle bakacak yani resmi değil sonuçta. Oradan da ciddi bir tepki yiyecekler yani muhtemelen. Ben onu da bekliyorum.
Tepkiden ziyade sorun şeyde yatıyor. Ben bunu yine üç ay önce dört ay önce fark edip söylemiştim. Büyük ihtimalle Bahçeli başladı ilk buna. Ee, Erdoğan da katılacaktır propaganda olarak. Ya tamam biz kötüyüz ama işte hani e, bakın bunlar daha bir araya gelip hiçbir şey yapamıyorlar. Kaldılar ki ülkeyi yönetecekler. E zaten bir koalisyon travması var, anladın mı?
Evet.
Hani oraya bağlayıp oradan yürütürler propagandalarını diye. Burada yapmaları gereken şeydi, bir tane partilerden bağımsız altılı masanın bir sözcüsünü bulacaklardı. Ağır bir top.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Siyasi olarak ağır bir top olacak. Milletin saygı duyduğu. O sözcülüğünü yapacaktı partinin, şeyin altılı masanın başkanlığını da diyebilirsin. En azından görünürde. O konuşacaktı ve altılı masanın kendi şeyi olacaktı. İletişimcileri ve P R olacaktı ki millet anlasın burada ne konuşuluyor, ne yapılıyor diye. Bu şekilde e, oradan açık verildi. Şimdi kendilerini de anlatamıyorlar. Her parti kendi propagandasını yönettiği için orada ortak bir koordinasyon olmuyor. C H P'nin yürüttüğü propagandayla İYİ Parti'nin yürüttüğü propaganda şey değil, aynı koordinasyon merkezinden gelmiyor. Diğerlerini saymıyorum, onların öyle bir şey yok. Saadet hariç onların reklam filmleri şey. Zaten parti kapansın. <laughs> Reklam ajansına geçecek onlar. Film çekecekler.
<laughs> Harbiden bu arada. Ee, bugün şey Bey de Uğur Bey de mesela şey dedi. AK Parti C H P koalisyonu. Ben bunu çok kullanıldığını duymuyordum mesela. Aslında dil olarak buraya geçilse belki yani iletişim açısından artı da olabilir yani. Dediğin gibi çünkü bir şey koalisyon travması var. Bunu böyle ittifak falan diye atlatmaya çalışıyorlar dilden. Ee, ak ne dedim ya? Dedim bir şey yanlış söyledim muhtemelen. AK Parti C H P mi dedim? AK Parti M H P. Pardon arkadaşlar. AK Parti M H P.
M H P doğru, ben, ben chat'e okuyorum.
Ben de dedim ne diyor ya?
Doğru doğru, bak aslında dediğin de doğru. Hani iletişim zekası olsa kendi yapmış oldukları AK Parti, aynen AK Parti'nin yaratmış olduğu koalisyon korkusunu onlara karşı silah olarak kullanmak gerekirdi mantıken.
Yani ittifak değil koalisyon diyecek yani. Tabii.
Çünkü sürekli reklamını yapmışsın. Erdoğan'ın müthiş şeyleri de var bu arada. Her bunlar kapıştıklarında Bahçeli ile böyle. Hani biliyorsun meşhur görüşmeleri var ya onların.
Aha.
Konuları halletmek için falan. Her defasında oradan vururdum. Bakın bunlar ülkeyi yönetemiyor. İşte koalisyon falan filan diye.
Direkt şeyi de ilgilendiriyor bir de hani AK Parti M H P tabanını direkt ilgilendiriyor. Çünkü dediğin gibi çok kullanıldı onlar üzerinde bu. Yıllarca şey yapıldı reklamı.
Ben şeyde dedim.
İşte stabilize, biz böyle daha stabiliz falan.
Ben şeyde dedim onu. Bak şimdi konuşabiliriz. Sosyal medyasız çıktığında isim vermeyeceğim artık kimle, nasıl bir yol izleyelim diye. Propaganda muhalifler üzerine kurmamak gerekiyor. AK Parti ile M H P'yi karşı karşıya getirmek gerekiyor dedim. Çünkü şey teklif M H P'den geliyor. Fethi Yıldız var ya orada.
Evet.
Teklif M H P'den geliyor.
Hı hı.
AK Parti'den oradan bir ikilik çıkarak M H P'den geldiği için bunlar oradan birbirine girmiş, onu engellemiş. Böyle bir propaganda. Tabii bu, bizim elimizde öyle bir şey gücü yok. İletişim gücü yok. Biz elimizden geleni yaptık o konuda. Hatta bir neyse onu söylemeyeyim ya. <laughs> Onu da söylersem.
Erlik aday olsun tamam. Hemen iletiyorum.
Aday benim günün sonunda herkes aday. Jaho'ya aday yapıyorlar. Düşünsene abi.
<laughs>
Jaho'nun masada oturduğunu <laughs> düşünsene.
Erkin'i asın. Falan.
<laughs> Erkin Aslan.
Abi spam yapma, cevap verdim sana, kurban oldum. Piyango bileti gibi aday bekliyoruz. O mu olacak bu mu olacak, sıktı. Abi yani
Ha bak tam da bu algıdan bahsediyorum. Halbuki öyle bir şey yok içeride ama bu şeyin suçu. Yani o kendilerinin suçu. Milleti kızamazsın.
evet.
Yoksa şeye gideceğiz. Millet anlamıyor üstadım Aziz Nesin falan. Oraya gideceğiz.
Ah ah. Ulan okuz Anadolu'lu, senin seçimle adayla ne işin var?
Milletin mizahı.
Biz sana söyleyeceğiz kardeşim. Sen ekinini ekeceksin, askere gideceksin, vergi vereceksin. Gerisini biz halledeceğiz. Otur oturduğun yere. <laughs> Bu ne abi?
Sen şimdi böyle söyleyince mantıklı geldi. <chuckles>
Kimdi o C H P milletvekili?
Hı hı.
Ee, unuttum adını. Ulan öküz Anadolu'lu. Senin <laughs> şununla bununla ne işin olur?
Yapacaksak biz yaparız.
Nevzat Tandoğan.
Ha, Nevzat Tandoğan mıydı? Evet evet.
Hı hı.
Gözlüklü. Sen dur ya, bende vardı onun bir tane şey. Ne? Ekinini ek. <laughs> Askere git. Komünizm gelecekse onu da biz getiririz.
Abi bir haber şey girmiş şimdi gördüm. Kulis. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı bugün açıklanmayacak.
Hı.
Bir haber zaten direkt şeye C H P'ye bağlı zaten. Yakın yani diyeyim.
Polis. Hı hı. Yani zaten belliydi bu. Ya mesela şey diyorlar işte, aday konuşulacak, hemen şey beklentisi doğuyor doğal olarak. Aha aday açıklanacak falan, mesela onu da indiremediler aşağı. Abi bugün aday açıklanmayacak.
Şey, çok önemli bir şey daha dedi ama bak röportajında.
Hı.
Erdoğan dedi açıklamadığı sürece resmi gazetede. Hani biraz şey Mexican standoff'a döndü bu olay.
Kurşunu bekliyorlar yani.
Anladın mı?
Evet.
Herkes bekliyor şimdi. Ne zaman açıklayacaksın ona göre herkes bekliyor ve bu gerilim ne zamana kadar sürdürülecek? Ee, Erdoğan'ın açıklamasına bakıyor artık. Meclise mi götürecek yoksa
Ya işte ha orası zaten var o tartışmalı. Çünkü oradan muhalefet şeyi de kovalayacak. Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olur olamaz kısmında kovalayacak gibi duruyor. Ee, Ya onun da sanırım Erdoğan'ın imzası artık ya da meclise indirecek her neyse. on bir on ikisi gibi de ya da işte onu takip eden birkaç günlük süreçte şeyi açıklarlar gibi duruyor adayı.
Yine bu beklentinin oluşmasının nedeni onlar. Bugün çok fazla iletişim dedik. Çok fazla altılı mas- masanın iletişim ekibi yok. Ya binaları daha yeni inşaatta arkadaşlar. Daha yeni kuruluyorlar ekipler.
şeylerim var, partilerim var da oluşum olarak yok aslında, sıkıntı orada.
Oluşumu birebir örneği de şöyle. Önce iki Mart'ta zaten bir açıklama e, yaptı. Açıklanacak dedi. Ardından Kemal Kılıçdaroğlu yine e, çıktı ve dedi ki iki Mart'ta belirleriz ama sonra açıklarız.
Ama dediğin doğru. Mesela ortak kararları, ortak söylemleri masadan çıkacağı için liderlerin konuş böyle gaf yapmaları da şey olmazdı. Önlenmiş olurdu. Bu iletişimle alakalı mevzu aslında. Tek iletişim.
Beklenti de oluşmazdı. Ya bir de şunun göstergesi olmaz. Mesela bugün masa eğer adayı açıklamazsa toplumun birçoğu şöyle diyecek. Ben de öyle düşüneceğim. Abi karar veremiyorlar. Hani Kılıçdaroğlu'nun şey açıklamasına kimse inanmayacak. Bugün belirlenecek aday ama sonra açıklayacağız.
Bugünkü bugünkü yazıdan anlarız belirlenip belirlenmediğini.
Evet, evet, doğru.
Ee, isim verilmez.
Ya en iyi şeyden anlarsın Bixi. Kurmaylar birbirine girip böyle imalı tweet falan atıyorsa anla ki şey.
Ha evet evet tabii başlarlar yani hemen toplantıdan yarım saat sonra tweet, bir saat sonra tweetler başlar eğer anlaşamadılarsa.
<laughs> Mahalle kadınları gibi inanılmaz ya.
Altılı Masa'nın adayı Abdullah Gül olacaktı fakat seçim günü hasta olacağından <laughs> şüphelendikleri için iptal ettiler. Belirlenip isim verilmeme sebebi ne olur? Ha bugün belirlenir ve isim verilmezse sebebi şu abi, Cumhurbaşkanı adayı açıklıyorsun. Öyle bir kağıtla açıklamazsın bunu. Üzerine çalışma yaparsın, bir program yaparsın, heyecan oluşturursun.
Coşkulu. Hı hı.
Öyle açıklarsın. Altılı Masa e, açıklamalarını tamamen iki sayfa kağıt yazısı. O şekilde açıklamazlar adayı yani. Eren Erdem kadın kısmı evde otursun şekli bir tweet salar.
Edit medit yapmış.
Abi number one'sın Kemal abi.
Çok heyecanlı ya.
Aynen aynen editi çıktı hemen toplantı başladığında.
Çok heyecanlı. Milleti takibe falan almış yani alttan alttan şey kuruyor seçim şeyini yani o yönetecek, anladın mı?
Allah'ım ne olur İstanbul İl Başkanlığı'nı alayım. Ne olur aday olsun gitsin partiden.
Cem eyvallah. <laughs>
Şu an onun derdi o.
Number one'sın Kemal abi.
Adam her akşam ya Tele bir'de ya Tele bir'de ya Flash T V'de zaten. İki kanalları var onların. O tayfaya yakın olan. <laughs> Full Tele bir'de adam Merdan'la. Orada şey tam şey konuk. Ana kadro, has kadro, kemik kadro.
Herkes seçim günü açıklasınlar diye dalga geçiyor ama kimse iki bin on sekiz'i hatırlamıyor. Toplumsal hafızamız bu kadar zayıf mı? iki bin on sekizde dört Mayıs'ta açıklandı Muharrem İnce. Seçim yirmi dört Haziran'daydı. elli küsür gün yapıyor arkadaşlar. Şu anda da yetmiş iki gün var demiş. Toplantı sonu Akşener'in aniden aday çıkaracağız anlaşamadık deme olasılığı. Ya şey olası abi şimdi olasılığı var mı deyince var. Hani bilimsel olarak evet var. Ama masayı birinin dağıtması, tek başına herhangi bir partinin tek başına hareket etmesi falan çok zor.
Çok konuş.
Çünkü dediğim gibi ha
Kimse o şeyi de almak istemez abi. Kimse o dağıtan kişiyi olmak istemez.
Oyun bozan olacak şu an. Şu an herkes oyun bozan olacak.
evet ha ha tam olarak bu sebepten kimse oyun bozan olmak, toplumdan tepki çekmek, son anda üç ay işte iki buçuk ay kala falan masayı deviren olmak istemiyor. Yani. Burada da çok netler. Yani bunu C H P'den de duydum, İYİ Parti'den de duydum. Hepsi söylüyor yani bunu. Şu an en büyük öncelik şey yani tek adayla yine masayı falan hiç bozmadan herkesin desteklediği isimle şey yapmak, yola yürümek yani.
Ya tamam, orada da mevzu şey, C H P tarafı diyor ki abi bizim adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Beğenmiyorsan git kendi adayını çıkar. Hani o şey demek ya, beğenmiyorsan kapı şurada demeye geliyor. Anladın mı?
Ki ben bu, bu konuda İYİ Parti'nin çok pasif kaldığını düşünüyorum. İnsanlar şey diyor ya, İYİ Parti çok radikal çıkıyor. Sanki masayı dağıtacakmış gibi konuşuyor. Meral Akşener saygısızlık yapıyor. Abi bir yıldır C H P adayını konuşuyor.
Onu kim diyor? Barış Yarkadaş mı diyor abi?
Ya arkadaşlar diyor.
<laughs>
Ya adam bir senedir ben adayım vibe'ı veriyor. Partisi bunu konuşuyor. Parti kadroları bunu açık açık televizyonlarda söylüyor. P R'ı dönüyor. Meral Akşener'in dediği tek bir şey var.
Doğru.
Ben aday değilim. Ve kazanacak kişinin aday olmasını istiyorum. Meral Akşener'de bence şey hakkı da var. Açık açık konuşmak yani. Ekrem İmamoğlu aday olsun, Mansur Yavaş aday olsun. Açık açık söylemek de var bunu. İmanın dışında. Hakkı bence bu. Pasif bile kaldı neredeyse.
Yo şey doğru. Ee, Şeye yakın muhalif medya. C H P'ye yakın. Genel merkez daha doğrusu. C H P demek de doğru değil. İmamoğlu'na yakın tipler o kadar ama şeyin üzerine gitmedi Akşener'in. Tam tersine hatta. Ama Kılıçdaroğlu'na yakın medya grupları, gazeteciler falan çok yıprattılar. Hani böyle milliyetçi hassasiyetlerinden dolayı masayı şey yapan. İşte H D P'yle zaten onun yüzünden görüşemiyoruz falan filan böyle bir deccaliyet şeyine soktular onu. O dediğin doğru.
Bağırsınlar.
Barış arkadaş çok ayıp etti. Çok <laughs>
Akşam televizyona çıkıp elinde telefonla bir şeyleri açıklar.
Ya şey diyorlar ya işte af abi onun ne alakası var ya arkadaşlar.
<laughs>
Barış arkadaşı susturmak Kemal Kılıçdaroğlu için e, otuz kırk saniyelik bir şey. <laughs>
Evet.
Yani o adam konuşuyorsa anlayın ki orada olur verilmiş, konuş verilmiş.
Bir saniye bir şey kontrol etmem lazım. Bu arada az önce de biz bu konuyu konuşurken bir mesaj geldi. Ee, kimse masayı bozamaz C H P'de dahil diye bir partiden.
Yani o dediğin iş biraz zor. Yani kısacası chat'teki agam. <clears throat>
Kimse yapmak da istemez. Yine işte döngüye girdik. Aynı konuya girdik de.
Evet.
O belli masa kalacak da fazla ayak oyunları oynanıyor. O biraz rahatsız edici tabii.
Oğlum vallahi şey gibi olduk. Hep hayır ya biz de aynı şekle giriyoruz. Hani şuradan şunu duyduk. Acaba bu bu anlama mı geliyor? Şu şunu dedi. T- Türk dizisi gibi yani.
Özelde ama yayında değil.
Ha tabii. Dizi gibi anasını satayım. Hele şimdi bak yayında söyleyebildiklerimiz bir de arkasını siz biliyorsunuz yani. İyi, harbiden Türk dizisi olduk oğlum, iyice yoruldum lan ben, yeter. Ne olacaksa olsun artık ya.
Lan fotoğrafı yirmi dakika yorumladık ya. O kadar vahim halimiz.
Oğlum bizim chat'i bir görmeyin yemin ediyorum. Discord chat'i, ortak kolları, grupları, konuşmaları, gecenin üçünde dördünde.
<chuckles> Gece dün yazdıklarımızı okusak var ya şu an bakayım. Beyler bu gece kara bulutlar dolaşıyor. Bir şeyler var bu gecede. Merkür mü döndü, Venüs mü zıpladı bilmiyorum ama hiç normal değil. Kurtlar Vadisi Memati Deniz Üstü Köpürür şarkısı atılmış. Ben
Onu ben attım.
Yukarı çıkma.
<laughs>
ben ben birine aday olma diye küfür etmişim büyük harflerle gece beş.
<laughs> Yukarı çıkma, yukarı çıkma.
<chuckles> Aynen aynen bilerek buraları okudum.
<laughs> Acaba kim?
Oğlum şey yapma, en son biz Bahadır'la sabaha kadar konuşup da abi içimde kötü bir his var dediğimizde deprem olmuştu.
Deprem ha. Ya o hafta çok değişikti ya.
Harbi ya. Allah yaşatmasın bir daha.
<clears throat>
Aklıma geldikçe iç, içim şey oluyor yani. Kötü kötü oluyor. Üf. Allah'tan yani bir de kendi şeylerimiz var. Ee, kendi dertlerimiz var. Onlar da üst üste kardeşim, erlik kardeşim.
Ya hadi aday açıklansın da sadece artık karşı tarafa odaklanalım ya.
Kişisel dert kalmadı o şey gibi hani büyük bir yara alırsın işte ne bileyim parmağına şey yapar kesilir falan.
Küçüğü önemsemezsin değil mi? Evet.
Hissedersin ya onun gibi şu anda.
Bak ben dün bunu yayın dışı konuşuruz diyordum da neyse artık. Biz bizeyiz burada. Birkaç bin kişi <laughs> amına koyayım. Ee, dün gece bana böyle bir ağırlık çöktü. Harbiden yani dediğim gibi onun sebepleri yayından sonra konuşuruz artık. Yani yoruldum ya oldum böyle. Ee, kendime şey yapıyorum. Bahadır, senin amına koyarım. Senin yorulmaya hakkın yok. Seçime burada kaldı yetmiş gün. İşte şu kadar insana işte hitap ediyorum bilmem ne. Hemen dedim kendini toparla. Yarın aday belirlenecek. sekiz saat sonra yayın açman lazım falan böyle, anladın mı? Hani onları dediğin gibi böyle atıyorsun bir köşeye. Hani şey yapıyorsun abi. Yarın önemli bir gün hadi. <laughs> Devam aga.
O bana motivasyon veren tek şey de o biliyor musun? O kadar bir de etkileşime girdik ki siyasilerle. Sabah akşam dinliyoruz, sabah akşam yorumluyoruz. Paylaş, gönder, paylaş, dinle, kes, biç falan. Artık sanki onlarmış ailen gibi oluyor. Hani bu kadar ananı babanı bu kadar duymamışsındır.
Bunları duyduğum kadar. Ben rüyamda dedim ya sana, bir ara rüyamda görmüştüm ya, sürekli her akşam rüyamda bir bir şeyler oluyor. Anlatmayayım ne olduğunu.